Evet arkadaşlar, bu videoda Minecraft'ta apartman yapacağız. Yani ben villa yapacağım herhalde. Villa yaparım herhalde. Yeni dünya oluştur. Düz bir yerde başlamam lazım. Enderman'ler banyo etmekten nefret eder. Banyo yapmaktan nefret eder. O zaman Enderman'ler siyah olmasının nedeni pis olması. Banyo ederlerse beyaz olurlar yani. Çok zeki. Bence çok güzel bir yerde başladım. Aa, çubukleyin. Burada düz bir yer bulabileceğimi de sanmıyorum. O zaman buraya mecburen yapacağım. Şimdi tahta. Ben şu A'yı büyük yaptım bu arada. Tamam. Şimdi ya hep yanlış böyle. Dur. Biraz parlaklığını arttıralım. Ya bir dur.
Heh, burada. Cümükliği kaçıyor. Tiplere bak. Geçisim yok. Kurt vs tilki. Kurt aldı bu arada. Niye vurmuyor kurt? Ya orası açık kalmış. Öldü. Tam kurt aldı. Orada açıklık kalmış. Neyse. Kaça kaç falan yapacağım diye hesaplamayacağım. Direkt rastgele. Kaça kaç olmuş? Kaç katlı yaparım? Büyük bir ihtimal bir bölüm yetmeyecek buna. 3, 5 kat yaparım. Ya 3 ya 5. O sesler nereden geliyor ya? Aa, orada bir kurt. Tilki savaşı daha var. O kurt çıktı mı yoksa başka bir kurt mu bu? Başka bir kurt. Tilki zaten vardı burada. 2 tane tilki vardı da. Tavuk tilkiden kaçıyor. Tilki kurttan kaçıyor. Kurt neden kaçıyor? İnsandan. Tamam. Ya şimdi 2 saat bunu kırmakla mı uğraşacağım? Bak 2 saat geçti, gördün mü?
Bu arada başka ne videoların gelmesini istiyorsanız söyleyin. Yani yorumlara yazın. Şimdi her bir yerde başka birisi oturacak varsaysak. Hepsi aynı kapıdan girecek. O zaman ilk kapıdaki kişi sorun yaşayacak. Yani evine ikide bir girilip duracak. O yüzden merdiven yapacağım yanına. Kaç katlı olsa acaba ya? Bir bölümde bitmesini istiyorum. O yüzden çok yapmayacağım. Tamam. Şimdi buraya da kapı. Aslında şöyle merdiven yapsam. Şöyle yapacağım. Donuyor bir de oyun ya. Niye böyle koyuyor? Bence böyle çıkılır. Niye böyle koyuyor ya? Böyle koyarım ben de. Şöyle koysam.
İstemeden yanlışlıkla koydum. Demek ki yanlışlıkla koymak gerekiyor.
Aa. Cidden yanlışlıkla koyunca oluyor. Şuraya da bir tane şundan koyuyorsun. Düşmemek amacıyla. Niye uçmadı mesela az önce? Çok donuyor. Şöyle. Tamam. Oh. Şurayı kapat şimdi. İki kat yeter. Bu birinci bölüm olsun. İçlerini falan başka bir bölümde yaparım. Üst katı, içlerini. Bu videodan bu kadar.